Ben Selda Alanç, Philips Keratinli saç düzleştiricisi marka elçisiyim.
Merhabalar, ismim Aydan Esmer. E, Philips Marka Elçiliğinde ikinci oldum.
Merhaba, ben Tuğba Dağılma, e, Philips e, Akıllı Ütü marka elçisiyim.
Ben Arzu Kavala, Philips Akıllı Ütü marka elçisiyim. Facebook'taki uygulamaya girdim ve oradaki videoyu izledim ilk önce. Daha sonra formu doldurmaya karar verdim.
Philips'in kalitesine güvendiğim için bu ürünün e, tanıtımını sosyal ağlarda e, paylaştım.
Daha önceden e, araştırmıştım. E, arkadaşlarımla da konuşuyorduk zaten e, ütü hakkında ve e, marka elçisinde de bu ürünü görünce e, akıllı ütüyü seçmeye karar verdim. Kendime ait bloğum vardı. Orada e, ürünün resimlerini çekerek e, kolaylıklarını e, takipçilerime anlatarak e, ve e, Facebook'ta da bunu paylaşarak yayınladım.
Kendime ait e, blogumda e, yazı ve fotoğraflarla tanıtımını yapmaya başladım.
Fotoğraf paylaştım, YouTube'a, YouTube'a video ekledim. E, aynı zamanda Twitter'dan da paylaşımlar, paylaşımlarda bulundum.
Forum sitelerinde paylaşımlar gerçekleştirdim.
Açıkçası ürünün birçok güzel e, özellikleri var. E, bir kere altı bara kadar bir e, buharı var. Çok kuvvetli bir buhar. E, ısı ayarı olmaması en güzel özelliklerinden biri.
E, su tankı çok hoş e, çünkü e, yani şey tek bir suyla bütün ütüyü halledebiliyorsunuz.
Hızlı olması, saçlara bakım yaptığı hissini vermesi,
iki yüz otuz dereceye kadar ayarlanabilir bir ısı durumu mevcuttu.
Ben neredeyse bütün giyecekleri ve eşya, e, kumaşları ütülediğim için evde hepsinden olumlu sonuçlar aldım. Bozmadan ve e, yakmadan e, kolaylıkla kullandım.
Kesinlikle herkese de bu, e, bunu tavsiye ediyorum. Ev ihtiyaçlarını gidermek zorunda olan bayanların büyük e, bayanlar için büyük kolaylık.
Yani genel olarak bütün bayanların sahip olması gerektiğini düşünüyorum.
e, saçlarının yıpranmasını istemeyen, saçlarına değer veren tüm kadınlara tavsiye ediyorum.